Sevgili A B Kangal ailesi, İstanbul'dan Yavuz kardeşim ve eşi misafirimiz. A B Kangal'dan bir yavru almak için ta İstanbul Çatalca'dan buraya kadar geldiler. Ve bana bir soru sordu. Bu soruyu sizinle de paylaşıp bir yorumlayalım. Soruyu tekrar alalım kardeşim.
Abi şimdi seni YouTube'da gördük, Instagram'da gördük.
Evet.
Hani sanki yıllardır tanış- tanışıyormuşuz gibi geldik.
Evet.
Ama senin bu köpeklerle ilgili kangal değil diyorlar.
Tamam.
Kırma diyorlar.
Onu açıklayalım.
Ne diyorsun?
Ee, sevgili A B Kangal ailesi. A B Kangal'ın üretmiş olduğu köpeklerin yüzde sekseni ya da yüzde yetmiş beş oranında olanların e, tamamı safkan kangaldır. Bunun aksini hiç kimse iddia edemez. Evet, melez köpeklerimiz var. Ben zaten söylüyorum bunu. E, isteğe bağlı. Beni arayan e, sahiplenecek arkadaşlarımızın istekleri nedir? Cüsseli iri yapılı köpek istiyorum. Safkanlığı önemli değil dediğinde ben onları da üretip gönderiyorum.
Aynen öyle.
Ama geneli safkan e, ve garantili gönderiyorum. Şunu da söyleyeyim. E, parayı gönderdin daha önceden bizimle.
Hiç tanımadan, hiç şey yapmadan, hiç yüzünü görmeden.
Yüzümü görmedin, hiç tanımıyorsun. E, herhangi bir tereddütte bulundun mu ya da geldin farklı bir şeyle karşılaştın mı?
Hiçbir şekilde yani sanki benim yerimmiş gibi geldim yani. Hani hiç aklımda hiçbir soru işareti yoktu. Direkt geldim, seni burada bulacağımı biliyordum. Yani içten içe. Hani bu videolar herhalde bu güveni sağladı. O yüzden çok teşekkür ederim yani.
Peki bizi yerimizi nasıl buldun?
Yer, özellikle köpekler çok bakımlı. Yani bir çiftlikte bunu görmek çok zor. Hani başka yerlere de baktık. Ama hani hepsi çok bakımlı, hepsi çok iyi, çok diri.
Evet.
Yani teşekkür ediyorum. Hakikaten çok teşekkür ederim yani.
Önemli olan köpek satmak değil. O köpeğe layıkıyla değerini vererek bakmak.
Aynen öyle. Ve dost edindim. Çok teşekkür ediyorum.
Ya kapı her zaman açık. Yani biz köpek satmak kadar da insanlara değer veriyoruz. Ee, şimdi köpeğe sahiplendirdik, ne yaptık? Kardeş olduk biz. Artık bizim Çatalca'da bir kapımız var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Senin de Sivas'ta var.
Evet, aynen öyle. İkisi de bizim çocuğumuz yani.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.